Aşk yoksa özlem var, özlem yoksa öfke vardır.
Olacak olan her şey olur.
Sen rüyaya gitmeyi seçtin. Ben gerçekten beni sevdiğine inanmıştım.
Bir teklif aldım.
Ya Eşref duyarsa? Bütün yetimler düşman olacak sana.
O zaman bir yetim gider, başka
Yeni bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yükselecek. Eşref ve Rüya arasındaki bağ büyük bir kırılma noktasına gelirken izleyiciler hem aşkın hem de ihanetten doğan acının en derin haline tanık olacak. Fragmanda duyduğumuz o cümle, "Ben gerçekten beni sevdiğine inanmıştım." Her şeyin özeti gibi. Rüya'nın kalbindeki yaralar gün yüzüne çıkarken Eşref'in sessizliği adeta fırtınadan önceki sakinliği andırıyor. Bu söz, ikisinin ilişkisini kökten sarsacak bir dönemin başladığını gösteriyor. Öte yandan Eşref'in geçmişte sakladığı sırların birer birer ortaya çıkması yalnızca Rüya'yı değil, çevresindeki herkesi etkileyecek. İhanet, güven ve intikam üçgeninde sıkışan kahramanlarımız kendi seçimleriyle yüzleşmek zorunda kalacak. Rüya'nın gözyaşları aslında bir sonun değil, çok daha çetin bir başlangıcın habercisi. Yeni bölümde tansiyon hiç olmadığı kadar yükselecek. Eşref ve Rüya arasındaki bağ büyük bir kırılma noktasına gelirken izleyiciler hem aşkın hem de ihanetten doğan acının en derin haline tanık olacak. Fragmanda duyduğumuz o cümle, "Ben gerçekten beni sevdiğine inanmıştım." Her şeyin özeti gibi. Rüya'nın kalbindeki yaralar gün yüzüne çıkarken Eşref'in sessizliği adeta fırtınadan önceki sakinliği andırıyor. Bu söz, ikisinin ilişkisini kökten sarsacak bir dönemin başladığını gösteriyor. Öte yandan Eşref'in geçmişte sakladığı sırların birer birer ortaya çıkması yalnızca Rüya'yı değil, çevresindeki herkesi etkileyecek. İhanet, güven ve intikam üçgeninde sıkışan kahramanlarımız kendi seçimleri